İsmim Dilara, 30 yaşındayım. Dublin'e geleli 1,5 yıl kadar olacak. İrlanda'ya geleli totalde 2 yıl, 2 ay gibi bir zaman oldu.
Lisans eğitimi için DBS'i seçme sebebin neydi? Psikoloji okumaya nasıl karar verdin?
Çocukluğumdan beri ilgi duyduğum bir alandı. Özellikle lisede ilgi duyuyordum ama sonrasında farklı bir yol seçtim. İrlanda'ya taşındıktan sonra zaten araştırıyordum ufak ufak, işte ne yapabilirim, hangi bölümler var, en çok kendimi neye yakın hissediyorum vesaire. DBS çok çok iyi bir oranda burs verdi. Bu en büyük etken de DBS'i seçmemde. Psikoloji alanında da DBS'in aslında iyi olduğunu duydum.
Lisans 3 yıl psikoloji değil mi burada da?
Evet. 3 yıl lisans okuduktan sonra master yapmaya gerek olmadan direkt PhD'ye geçebiliyorsunuz.
Peki bize en çok gelen sorulardan biri de derslerin yoğunluğu nasıl, zor mu? Sen memnun musun?
Psikoloji başlı başına kendince, yani Türkçe bile okuyor olsanız zaten çok derin ve büyük bir alan. Tabii eğitim dilinin İngilizce olmasıyla birlikte eğer İngilizceniz çok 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 iyi değilse biraz daha zor olabiliyor. Ama hocalar çok çok anlayışlılar. O yüzden hani çok bir probleminiz varsa, çalışıyorsanız veya işte anlamadığınız noktalar oluyorsa size mutlaka bir çözümle geliyor.
Daha detaylı ve güncel bilgi almak için açıklamada bulunan iletişim formunu doldurabilirsiniz. Ücretsiz danışmanlık hizmeti alabilirsiniz bu arada.